Sevgili izleyiciler, günlerdir konuşuyoruz. Yalova'da şarkıcı Güllü'nün ölümüyle ilgili soruşturmada yeni detaylar ortaya çıkmaya devam ediyor. Tutuklanan kızı Tuğyan Ülkem Gülter hakkında da olay gecesine ilişkin çarpıcı ifadeler dosyaya girdi.
Yalova'daki ölümün perdesi aralanıyor. Şarkıcı Güllü'nün hayatını kaybettiği olayda soruşturma derinleştikçe çarpıcı detaylar ortaya çıkıyor. Soruşturma kapsamında ifade veren Sultan Nur Ulu tek tek anlattı. Evde sıradan başlayan akşam saniyeler içinde kabusa döndü. Film izlendi, müzik açıldı, dans edildi. Gerginlik de vardı tartışmada. İddiaya göre Güllü tuvaletten çıktıktan sonra odaya girdi. Müzik eşliğinde oynamaya başladı. Ardından cama yöneldi ve işte o an. Güllü dışarı bakarken Tuğhan annesini camdan aşağı attı dedi Sultan Nur Ulu. Bana koş dedi ifadesini kullandı Ulu, korktuğunu söyledi. Cinayeti üstüme atacağını düşündüm. Bunu annesine yapan bana ne yapmaz diyerek sustuğunu anlattı. Cinayeti kısa süre sonra avukata anlattığını da ekledi. Tuğhan'ın ifadesi ise bambaşka. Savcılıktaki ifadesinde suçlamaları reddetti Tuğhan Ülkem Gülter. Annesinin alkol aldığını, müzik eşliğinde eğlendiklerini anlattı. Odadayken yüksek bir güm sesi duyduğunu söyledi. Cam tarafına baktım, annemi göremedim dedi. Nasıl düştüğünü bilmediğini savundu. İfadeler çelişkili, anlatımlar farklı. Gerçekse soruşturmanın sonunda ortaya çıkacak.
Üzerimizde bütün şüpheler.